Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle o kadar kolay, o kadar güzel bir model paylaşacağım ki inşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Örmesi de çok zevkli, çok hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle bir ipim var. Normal orta kalınlıkta bir yün. 3,5 milimlik şişlerimiz var arkadaşlar. Modelimiz de 3 ve 3'ün katlarıyla ilerliyor. Artı 2 ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz abonelikler ücretsizdir. Şu an çok heyecanlıyım, kusuruma da bakmayın. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Eğer yorumlarınızla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, dilerseniz başlayalım hemen. İpimin ucunu bulup dönüyorum. Evet arkadaşlar, ipimizi bulduk. Şöyle ipimi aşağı atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. 3 ve 3'ün katları ilmek sayımız artı 2 yapıyoruz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şöyle bir sayalım kaç modellik? 1, 2, 3, 4, 5 model yeterli. Artı 2 ilmek yapalım. 1 ve şöyle ipimi az tutmuşum. 2. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. İlk öreceğimiz sıra modelimizin arka yüzü olduğu için ön yüze geçmek için buradan bütün ilmeklerimizi ters örelim arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Şöyle ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar. Sizler öreceğiniz örgüye göre ilmek sayınızı yükseltebilirsiniz. Ve istediğiniz lastik türünü yapabilirsiniz. Ben hemen lastik yapmadan modelimizi kurmak istiyorum. İsterseniz normal lastik yapın, isterseniz dibine haroşa da örebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilk sırası. İki sırada tamamlanıyor modelimiz ve kaydırmalı bir model. Her seferinde, her model kuruşumuzda modelimizi kaydıracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1 ve 2 tane düz örüyorum arkadaşlar. Bu ilk ilmeğimizi saymıyoruz. 2 düz. Üçüncü ilmeğimizin ve dördüncü ilmeğimizin arasından, yani şu iki ilmeğimizin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz. Sonra onu da düz olarak örüyoruz. Bir modelimizi kurmuş oluyoruz. 3 ilmeği 4 ilmek haline getirmiş olduk. 2 düz, bir tanesini de artırmış olduk. Yine aynı şekilde 1 ve 2. 2 tane düz örüyoruz. Sonra 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz ve düz olarak ilmeğimizi örüyoruz. İkinci modelimizi kurmuş olduk. Yine aynı şekilde 1 ve 2 düz ördük. 2 ilmeğimizin arasından bir ilmek çıkardık ve ilmeğimizi düz olarak ördük. 1 ve 2 düz örüyoruz. 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz ve ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 1, 2 tane düz örüyoruz. Sonra 2 ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyoruz ve ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. İlk sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. İkinci sırasında ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi burada şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bu iki artırdığımız ilmek. Bir tanesini normal şöyle hemen ters örüyoruz. Bir tanesini de diğer ilmekle, yanındaki ilmekle beraber ikisini beraber ters örüyoruz. Bir, bakın artırmış olduğumuz ilmek, onu da ters örüyoruz birini, birini diğer ilmekle örüyoruz. Yani burada da 1 ve 2 ters, iki tanesini çift ters örüyoruz. Yani artırdığımız ilmeği burada kesiyoruz. Sadece ikisini beraber almıyoruz. Her zaman sol taraftakiyle beraber alıyoruz. 1, 2 tane ters, artırdığımız ilmeği diğer ilmekle beraber ters. 1, 2 ters, artırdığımız ilmeği diğer ilmekle beraber ters. 1 ve kenar ilmeğini de ters örüyoruz. 2. İlk modelimizi kurmuş olduk. Modelimiz kendini ördükçe gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız ve kaydırmalı demiştim sizlere. İlk ilmeğimizi ördük. İkinciyi düz ördük yine. Az önce bu modelimizi kurarken iki tane düz örmüştük ya. Şimdi düzü 1'e düşürdük. Bakın bu model kurduğumuz zaten yeri belli. İkisinin arasından bir tane ilmek çıkartıyoruz. Ve ördüğüm yandaki ilmeğimizi hemen düz örüyoruz. Sonra yine aynı şekilde şimdiden sonra burada ilk düzden sonra modelimizi de kurduk. 1, 2 düz, bir tane yine bakın modelimiz burada zaten yeri belli hemen. Bir tane ikisinin arasından alıp örüyoruz. 1 2 düz, model zaten yerinde belli. İkisinin arasından alıyoruz ve düz olarak örüyoruz. 1 2 düz, modelimiz burada belli. İkisinin arasından alıp 1 2 düz olarak örüyoruz. Bir dakika, modelimizi yaptık. Bir düz örmüşüz. İkinci düzü örüyorum. Burada bakın az önce tam buradan modeli kurmuştuk. Şimdi bir ilmek önden artırdık, yanından düz olarak ördük ve bir kenar ilmeğiyle beraber iki düzümüzü ördük. Yani modelimiz bakın bu tarafa sağa doğru gidiyor. Şimdi arkadan yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi ördük. Ters örüyoruz. Bakın burada artırdığımız ilmek. İkinci ilkini ters örüyoruz. İkincisini yandaki sol taraftakiyle beraber örüyoruz. 1 2 ters, ikisini ters olarak yandakiyle örüyoruz. 1 ikinci de ters, ikisini yandakiyle beraber ördük. 1 2 ters, 2 ilmeğimizi birden yandakiyle beraber ters ördük. 1 2 ters, yandakiyle beraber ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. İkinci modelimizi de kurduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın burada hiç düz yapmıyoruz. İlmek kalmadı. Çünkü modelimiz bu tarafa doğru geliyor. Şimdi bu modelin ikisinin ortasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Düz olarak örüyorum ve 1 2 düzümü yine arada örüyorum. Modelimiz merdiven gibi bu tarafa doğru geliyor. Sağa doğru geliyor yani. Modelimiz burada. İkisinin arasından ilmeğimi çıkardım. Düz olarak ördüm. 1 2 düz. İkisinin arasından ilmeğimi çıkardım. Düz olarak ördüm. 1 2 düz. İkisinin arasından ilmeğimi çıkardım. Düz olarak ördüm. Yanında 1 2 düz örüyorum. İkisinin arasından ilmeğimi çıkardım. Düz olarak ördüm. Burada bakın ilk başta başladığımızda burada iki düzümüz vardı. Şimdi üçüncü örnekte burada iki düzümüz kaldı. 1 2 düz ilmek ve kenar ilmeği. Bu şekilde. Şimdi arka sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters, ters, 2, 3 ters oldu. Şimdi bu 3 ters olmasının sebebi bakın bu artırdığımız ilmek zaten belli. Hemen onun tekini ters örüyoruz. Tekini ne yapıyorduk? Soldaki ilmeğimizle beraber örüyoruz. 1, 2 ters, soldaki ilmekle beraber diğerini örüyoruz. 1, 2 ters, soldaki ilmekle artırdığımız ilmeği beraber örüyoruz. 1, 2 ters, ikisini beraber örüyoruz. 1, 2 ters. Şimdi burada 2 ters yaptık. Bir tane ilmeğin hemen yanından modelimizi çıkardığımız için bunu kenar ilmeğimizle beraber örüyoruz. Bu şekilde modeli komple bitirmiş olduk. Şu şekilde modelimiz, ilk modelimiz buradan başladı ve burada bitti artık. Evet, şimdi 3 model kurduktan sonra en baştaki gibi yeniden sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmüştük. Sonra 1 ve 2 düz örmüştük. Bakın model burada. Modelimizin arasından ilmeğimizi çıkartıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Yani başa döndü. 3 tane modelden sonra yine başa döndü. 1 ve 2, ikisinin arasından çıkartıyoruz ve düz olarak örüyoruz. 1, 2, 2 ilmeğimizin arasından çıkartıyoruz bir ilmek ve onu da düz olarak örüyoruz. 1, 2, 2 ilmeğimizin arasından çıkarttık. 1 ve 2 düzümüzü örüyoruz. Şöyle. Aynı baştaki gibi burada model kurmuştuk. Buradaki model bu tarafa doğru geldi. Şimdi yine aynı şekilde kenar ilmekleri arasındakinden bir model kuruyoruz. Yani sıfırdan başladık. Yani baştaki gibi 3 model sonra başa dönmüş olduk. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok şık duruyor. Bu modelimizden neler yapabiliriz? Bu modelimizden şöyle göstereyim önce. Bakın. Çok güzel bir model. Şöyle kabartmalı bir model. Bu modelimizden arkadaşlar yelekler örebiliriz, hırkalar örebiliriz, suvaterler, büstiyerler, şapka, bere, atkı çok güzel gider. Bebek yeleklerine harika gider. Hatta şu şekilde yapabilirsiniz. Bir sırasını bir renk, bir sırasını bir renk yapıp da farklı renklerle bebek yelekleri örebilirsiniz. Çok şık duruyor, çok güzel duruyor ve gördüğünüz üzere o kadar basit ki, o kadar çabuk ilerliyor ki yeni başlayan arkadaşlarımız dahi yapabilirler. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. İnşallah benimle beraber sizler de örmüşsünüzdür, yapmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer mutlaka bir beğeni atın derim. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.